Merhabalar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Umuyorum hayat yolunda ilerliyordur sizler için. Bugün 2022 yılının son tutulmasını anlatacağım size. 8 Kasım'da Boğa burcunda ay tutuluyor. Hatırlarsınız 15 gün önce de Akrep Burcu'nda Güneş tutulmuştu. Her iki tutulmanın da etkileri aslında iç içe geçmiş etkiler. Fakat bu ay tutulması olduğu için bizi duygusal olarak biraz derinden etkileyecek. Ve hem geçtiğimiz güneş tutulmasının hem de bu ay tutulmasının etkileri 2023 yılının ilk 6 ayına damgasını vuracak gelişmeleri yaşatacak bize. Ay ağır ilerliyor bu tutulma sırasında. Yani konular ağır ve sağlam adımlarla ilerleyecek. Getireceği duygusal değişimler, duygusal hırpalamalar diyelim aslında kalıcı olacak. Hayatımızda kalıcı değişiklikler için adım atmamızı sağlayacak. Konu ay tutulması olduğu için evet, işin içerisinde duygular var. Olaylar duyguları, duygular olayları tetikleyecek. Böyle ilerleyeceğiz önümüzdeki 6 ay boyunca. Peki duygu durumumuzu kontrol edebilecek miyiz? Nasıl olacak derseniz o da pek kolay olmayacak. Kontrol etmemiz güç olacaktır. Çünkü içimizdekiler fena halde dışarıya çıkacak. Hem güneş tutulmasının etkisi hem de Mars retrosunun İkizler Burcu'nda iletişimi anlatan İkizler Burcu'ndaki Mars retrosunun da etkisiyle içimizdeki ne varsa tüm karanlık, öfke hepsi dışarıya çıkacak. Ortalık birazcık gergin olacaktır. O zaman gelin içimizdeki karanlığı, o öfkeyi kabul ederek bir başlayalım. Hiç mi öfkelenmiyorsunuz örneğin, hiç mi birinden intikam almak istemiyorsunuz, kıskanmıyorsunuz, hiç mi aklınızdan kötü şeyler geçmiyor? Önce bir bunu kabul edelim. Hep mi biz haklıyız? Evet, kötüler var, çok büyük kötülükler de var. Fakat neden bunları hayatımıza çekiyoruz ve neden biz bunları bu dönemde yaşıyoruz? Bir bunu düşünelim ve bir de kendimizi kabul edelim. Önce bir kendimizle yüzleşelim. İşe bu soruları sorarak başlayalım. Dolayısıyla da böyle olursa olayları büyütmeden ve daha iyi anlayarak yönetebileceğiz. Ayarlarımız bozuldu biliyorsunuz 2019 yılından beri olaylara ve durumlara alışmakta ve anlamakta güçlük çekiyoruz. Artık bir önce bir bunu kabul edelim. Dünya aynı değil, biz aynı değiliz. Bir şeyler bizim kontrolümüzde değişti. Evet, her şeyi kontrol edemeyiz. Peki biz bu süreçte ne kadar doğru yaptık? Ne kadarını gördük, ne kadarını görmedik? Önce biz bunun analizini yapalım. Çünkü Duygular buralardan etki edecek. Burada biriktirdiğimiz duygular, dışarıya çıkartmadığımız sözcüklerden vuracak bizi. Önce biz bir onlarla yüzleşelim. Şunu da unutmayın ki hiçbir şey sonsuza kadar sürmez. Sürmedi, sürmeyecek. İyi olan da, kötü olan da hayatın döngüsü içerisinde gereklidir, yaşanmıştır, yaşanır ve biter. Üzülürüz, acı çekeriz, kaybederiz, kahroluruz ama biter. Her şey yeniden başlar. Tam bu noktada duruyoruz. En kötüsü bizi öldürür dediğimiz şey bile bizi tekrardan diriltir. Önce bir bunu kabul edelim, bunu güzelce bir sindirelim ve öyle başlayalım etkileri anlatmaya. Çünkü sizi, bizi çok korkutacaklar. Buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Etkiler çok iyi olacak, işte hiçbir şey olmayacak, merak etmeyin diyemem. Yaşayacağız, göreceğiz, yıkılacağız, yıkacağız, patlayacağız, patlatacağız, şaşıracağız, emin olamayacağız. Bütün bunlar olacak. Hem de birdenbire olacak. Biz kontrol etmeye çalışırken gerçekleşecek ve o yüzden zaten duygusal durumlarımız çok geçişli, böyle heyecanlı ve gergin olacak. Ama bunlar zaten olmadı mı hayatlarımızda? Her şeyi yoluna koymadık mı? Bir böyle düşünün. O nedenle de kesinlikle ve kesinlikle en önemli şey hem bu tutulmalar hem de her türlü göksel etki için korkulara kapılmayın. Aklınızın süzgecinden geçirin. Sağlam olmayı, sağlam kalmayı ve sağlam devam edebilmeyi öğreniyoruz. Akrep Boğa aksında bunu 2021 yılının başından, pardon 2022 yılının başından beri yapıyoruz. Bu konuların içerisindeyiz. Korkmadan ilerlememiz gerekiyor. Korku kesinlikle ortaya atılan negatif potansiyellere güç verecektir. Hayatı değiştirmek, gidişi değiştirmek sizin bizim elimizde. Dolayısıyla da korkular konusunda lütfen çok dikkatli olun. Endişelere kapılmayın. Sağlam olmaya devam etmeye çalıştığımızı, sağlam olmaya çalıştığımız bir süreçte olduğumuzu aklınızda bulundurun. Ve en önemlisi aslında hayata devam etmekle hayattan vazgeçmek arasında bir yerde duruyoruz. Ve konular 6 ay sürecek. Yani bizim bu Akrep Boğa aksındaki tutulmalarımız 2023 yılında da devam edecek. 2023 yılına da etki edecekler. Buradan başlıyoruz. Lütfen ayaklarımızın üstünde sağlam kalmaya çabalayalım. Kendi gücümüze güvenelim diyerek başlamak istiyorum bu tutulmayı anlatmaya size. 6 ay sürecek. 6 ay içerisinde yaşanacaklar onlarca yıla etki edecek aslında. Sağlam ve kalıcı olan gelişmelere neden olacak.
Şunu da eklemeliyim ki etkiler geneldir. Genel etkiler her birimizin hayatında yer alacaktır. Fakat kişisel haritalarımızda hangi alanlarda etki alacağımız elbette değişecektir. Ama temel etkiler her birimizin hayatında çalışacaktır. Ama her ne olacaksa geleceğimizin değişeceğini, daha iyi olmak yolunda değişeceğini bilelim. Bunların içerisinde karmaşalar, acılar, kaoslar olacak ama biz daha iyiye gitmek üzere hareket ediyoruz. Dünya daha iyi bir yere gidebilmek ve kalıcı olmak, ayakta kalmak için hareket ediyor. O da bunun için dönüyor. İçindeki bizler de bunun için alacağız etkileri. Uzunca bir süre duygusal ve ruhsal durumumuz dünyevi olanı etkileyecek. Yani duygusal yapımız hayattaki olayları belirleyecek. Yeter artık ben buna dayanamıyorum dediğiniz noktalarda sizi oraya getiren duruma isyan bayrağı ya da kişilere isyan bayrağını açabilirsiniz. Çünkü yeni bir hayat kurmaya çalışıyorsunuz ve hayat size nasıl bir şey istediğini ya da istemediğini açıkça ve net bir şekilde göstermeye çalışıyor. Yani siz öfkelenin diye değil, görün ve harekete geçin diye yaşıyorsunuz. Tüm bunları biriktirdiğiniz tüm duygularda sizi hareket geçirmek üzere ortaya çıkıyorlar. Tutulma Boğa burcunda, hani Boğa burcu daha sağlamcıdır ya da daha sakin bir burçtur ama Uranüs o sakin kalmasını biraz engelliyor. Güvenliğin, güvencenin burcu, paranın burcu, özdeğerin burcu Boğa burcunda tüm bu konular birazcık gergin olacak. Yani parasızlıktan belki yola çıkacağız. Benim olanı korumaya çalışacağız. Özdeğersizlikten ya da şefkatsizlikten sevgiye gitmeye çalışacağız. Tam karşısında olumsuzdan olumluya ilerlemeye çalışacağız. Ay düğümleri burada ama ne olursa olsun hayatın bizi desteklediğini bilmeliyiz. Bundan lütfen emin olun. Tüm yaşadığınız o gergin, duygusal durum sizi daha iyi bir yere fırlatmak üzere yaşanacak. Olayları bu şekilde geliştirecektir. İşin içerisinde ama intikam yerine adaleti koymayı başarmanız gerekiyor. Kaos yerine düzene güvenmeyi başarmanız gerekiyor. O biraz önce bahsettiğim kendi içinizdeki o karanlığı ve öfkeyi kabul ederek başlamanız bu nedenle iyi olacaktır. Bu nedenle duygularınızı, o içeriden o alevlenen o ruhsal ve duygusal durumu yönettiğinizde daha iyi bir yere gidebileceksiniz. Bazı ay düğümleri sabit akslarda olanlar için ters köşe yapacak etkiler var. Bunun da nedeni ezberler bozuluyor. Bazılarımızın ezberleri çoktan bozulmaya başladı bile. Unutmayın, sert geliyorsa etki, hayat bir noktada ezberinizi bozmaya çalışıyordur. Bunu aklınızda bulundurun.
Tutulmaların etkileriyle de beklenmedik ani gelişen olaylara açık olacağız ki daha çok bunlar toplumsal düzeyde gerçekleşecek olaylar. Toplumsal patlamalar olabilir ya da depremlerle ilgili konular olabilir. Ve her neyse aslında kişisel hayatlarımıza yansıyacak, en çok da ilişkiler ve parasal konularla ilgili olacak bu yansımalar. Ve Akrep'teki güneş tutulmasının etkileriyle de devam ediyor olacak çünkü intikam, kirli işler, kara para, gizli kapaklı konular, ayak oyunları, ego çatışmaları, iç savaşlar gibi konuları gündeme getirebilir. Ve çünkü biliyorsunuz kahramanımız Mars Retro'da geçmişten gelen konuları önümüze koyacak ama bir yandan geçmişten gelen konular açık edilirken diğer yandan da dağıtılmaya, gizlenmeye çalışacak. Dolayısıyla birazcık dağılabiliriz. Gerçek nerede, hayal nerede, nerede yanılıyoruz anlamayabiliriz, emin olamayabiliriz. Bu da bizim bu süreçteki en zayıf noktamız olacaktır. Çünkü özellikle Aralık ayında bu Kasım'ın sert etkilerinden sonra Aralık ayında gelecek olan Mars-Neptün karesi böyle bir potansiyeli veriyor bize. Kafalar karışabilir, gidişten emin olmayabiliriz. İşte bu tamam mı devam mı konuları tam da Aralık ayının ortasında gündemimizde olabilir. Dediğim gibi ilişkiler konusu özellikle masaya yatacak bu ay tutulmasında. Tutulmanın yöneticisi Venüs pek güçlü durumda değil, üstelik de arızalı bir konumda. Akrep burcunda işin içerisinde ya benimsin ya benim etkileri, nefret, kıskançlık, ihanet, sadakat konuları olacak. Özellikle de ikili ilişkilerde ama bu kariyerle ilgili konularda, ortaklıklarla ilgili konularda, işin içerisinde para olan konularda da olabilir. O yüzden ticaretle ilgili birazcık karanlık oyunlar, gizli işler bu tutulmanın potansiyelinde. Aynı zamanda ekonomik krizle de bağlantılı olacak bu. Çünkü parasal gösterge bizim için Venüs. Akrep burcunda olması kredilerle, vergilerle, borçlarla ilgili konuları gündeme getirecek. Zaten içinde olduğumuz o ekonomik krizin boyutlarını biraz daha derinleştirebilir. Ya da krizle ilgili bir takım göstergelerde gizlenme, saklanma gibi konular olabilir. Beklenmedik sürpriz gelişmelere, açığa çıkacak konulara hazırlıklı olalım. Parasal konularda daha dikkatli olmamız gerekiyor. Dedim ya, aynı zamanda çıkış noktalarını da gösterecek bize bu etki, ay tutulmasının etkileri. Ama ancak ezberlerimizi bozduğumuzda, gidiş yollarımızı değiştirdiğimizde, kendimize farklı seçenekler üretmeye başladığımızda tüm bu gelişmeler bizi daha iyiye götürmek ya da kaynaklarımızı daha sağlam hale getirmek, bundan sonrası için daha güvenilir ortamlar yaratabilmek konusunda da destekliyor. O yüzden sadece olumsuz kısmından tutmayalım lütfen. Yaşadığımız olumsuz deneyimler bizi daha iyi şartları yaratmak konusunda itekleyecek deneyimler olacaktır. Bunu da aklımızın bir kenarında bulunduralım.
Sevgisizlik, yetersizlik ve değersizlik hissi de bir köşede duracak. Üstüne de kıskançlıkla karıştırılan, o aşkla karıştırılan takıntı eklenirse de ilişkiler konusunda da alarm zillerinin çalacağını söyleyebiliriz. Çünkü gerçek aşkın ve tutkunun sınavları verilecek bu dönemde. Ve bu dönemde girdiğiniz hiçbir ilişki, içinde bulunduğunuz hiçbir ilişki, ilişkideki hiçbir durum boşuna olmayacak. Yani yeni başlayan ilişkilerde boşuna başlamayacak, biten ilişkilerde boşuna bitmiş olmayacak. Haritalara göre ve içinde bulunduğunuz döngülere göre değişecektir elbette ama her şekilde birlikteliklerde, ayrılıklarda olması gerektiği gibi olacak. Yaşanması gereken yaşanacak, görülmesi gereken görülecek. Her şeye yeniden başlayacağız. Aslında daha sağlam, daha kalıcı ilişkiler üzerine hareket ediyoruz. Geçmişten konu kalmasını istiyor hayat. Her şey yeniden başlasın, yeni bir sayfa açılsın ister. O yüzden de ilişki içerisinde devam bile etseniz ilişkinizde yeni bir sayfa açmanız gerekecektir. Özetle aslında yaşanması gereken neyse o yaşanacak. İyi ya da kötü değil. Tekamül sürecinizin bir parçası olacak ve buradan yeni bir yolda yürüyeceğiz. Her birimiz ilişkiler merkezinde. Ha, ilişkim yok ben rahatım deseniz bile bu böyle olmayacak. İlişkinizin olmaması ile ilgili durumların hesaplaşmaları da yaşanacaktır. Oradan da pek kaçış yok diyebilirim. Aile ile ilgili konular gündemimizde olacak. Özellikle anne, baba, ebeveynlerimizle ilgili ve hatta bizim annelik ve babalığımızla ilgili konular da gündemde olacak. Çocuklarımız, aile içerisindeki görevler ve sorumluluklarla ilgili konular gündeme gelecektir. Anne baba ile ilgili özellikle yeni sorumluluklar olabilir. Ebeveynlerimizle ilgili, hem de kendi ebeveynliğimizle ilgili, çocuklarla ilgili de özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Bu tutulma çocuklarla ilgili konularda da gündem olacak. Çocukların okullarıyla, sağlığıyla, beslenmesiyle ki özellikle sağlığıyla ilgili çokça şey duyacağız. Özellikle ülkede çocuklarla ilgili. Tutulma dünyada yöneticilerle ilgili de etkiler verecektir bize. Bir güneş tutulması gibi olmasa bile bu ay tutulması da geçtiğimiz güneş tutulmasını destekler nitelikte geliyor. Yöneticilerin o ego çatışmalarını çok sık izleyeceğiz. Kirli işler, gayri ahlaki işler, adil olmayan yönlerini göreceğiz. Bununla birlikte adil olan tarafları da göreceğiz. Aslında bize iyi olanla kötü olanı, iyilikle kötülüğü çok net bir şekilde gösterecek bu tutulma. Mars da retroda ve çok uzun bir zamandır Mars skandalları ortaya çıkarttığı yerde duruyor ve bir süre daha orada duracak. Ama biz bunun etkilerini hemen göreceğiz çünkü retroda bu olayları evet şimdi yaşayacağız fakat olayların etkileri hem tutulmadan hem de Mars retrosundan dolayı çok hızlı bir şekilde Ocak ayından sonra ortaya çıkacaktır.
Etkiyi Mars verecek. Ocak ayından sonra gerisi bizim seçimlerimize kalacak. Yani hayatta neler olacak derseniz olacaklardan sonra yapacağımız seçimlerle ilgili gelişmeler bize neler olduğunu gösterecek. Yaşayıp göreceğiz bunları diyebilirim. Jüpiter ise bizi ilkbahar ve yaz aylarına geri götürecek. Oradaki yanlış hesapları, eksik kalanları, atladıklarımızı gösterecek. Hatta o yanlış anlaşılmalar, yanlış yapmalarla ilgili düzeltme fırsatı verecek. İyileştirme ve iyileşme fırsatı verecek. Diğer yandan Jüpiter'in bir başka etkisi de dalgınlıktan dolayı Mars'la yaptığı hafif kareden dolayı da birazcık dalgınlık ve kaza riskini yükseltecektir. Aynı zamanda cinayetleri arttıracak bir etkisi de var Jüpiter'in durduğu yerde. Bunu da söylemek istiyorum. Sağlıkla ilgili etkisine gelirsek, dolayısıyla boğa, akrep burcu olduğu zaman özellikle boğada boyun ve boğazla ilgili konular gündeme gelebilir. Buradaki hormonlar, TSH, tiroid hormonları ile ilgili konularımız ve sağlık problemlerimiz nüksedebilir. Bu konularda dikkatli olun lütfen ve bununla birlikte üreme organları, bağırsaklar ve bağışıklık sistemi ile ilgili konulara da çok dikkat etmemiz gerekiyor sağlıkla ilgili. Ve özellikle de önümüzdeki 6 ay ameliyatlık durumlar artacaktır dünyada ve ülkemizde. Yani ameliyat olmanız gerekiyorsa olmanız gerektiği için olacaktır. Bu noktada da lütfen endişelenmeyin. Her şeyden önce bu tutulma her birimizin hayatlarının tam orta yerinden girecek. Hem de beklemediğimiz anda az ya da çok belli bir sarsıntıyla her birimizin hayatına dokunacak. İleriki zamanlarda belki de hiç unutamayacağımız, hatta dünyada tarihe geçecek olayları bile yaşatabilir bize bu tutulma. Yine bir dönüm noktasındayız. Daha öncekiler gibi kaçıncı bilmiyorum ama bundan sonra defalarca dönüm noktalarından geçeceğiz. Bu tutulmanın Sabian sembolü kendi ruhundan döllenmiş hamile kadın olunca yeniden doğacağımız açık. Belli ki hayatlarımıza yeni tohumlar ekeceğiz. Belli ki daha önce ektiğimiz yeni tohumlardan yeni ürünler olacak. Yeniden doğacağız. Bir şeyler filizleniyor, bir şeyler yeniden doğuyor. Lütfen buna sahip çıkın. Tutulmanın en güçlü etkilerini de Aralık ayında alacağız. Ve Aralık'taki konular Haziran ayına, 2023 Haziran ayında yeniden gündeme gelecek. Anlayacağınız hiçbir şey bitmiyor. Yeniden başlıyor ve bir süreç dahilinde gelişecek. Dolayısıyla aralığı çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Olanları çok iyi anlayabilmek, çok iyi analiz edebilmemiz gerekiyor. Duygusal durumumuzu çok iyi yönetebiliyor olmamız gerekiyor. O öfkelerimizin ya da itirazlarımızın bir sebebi olmalı. Öyle boşu boşuna bağırıp çağırmak hiçbir işimize yaramayacak.
Ne yaşarsak yaşayalım bir şekilde toparlanmak durumundayız ve bu toparlanmak için belki de Haziran ayını beklememiz gerekecek. Sabırlı olmaya ihtiyacımız var. Ocak ayına kadar sürecek bir Mars retrosu var biliyorsunuz ve bu süreçte de Merkür retrosu olacak. Biz Merkür retrosuyla 2023 yılına gireceğiz. Dolayısıyla 2023 yılına aynı girmeyeceğimizi çok net olarak söyleyebilirim ve 2023 yılındaki biz 2022'deki ve hatta 2020'deki bizden çok farklı olacak. İyi mi kötü mü derseniz benim öngörüm iyi olacak ama nasıl? Biz kendimize güvenmek durumundayız. Kendi gücümüze sahip çıkmamız gerekiyor. Tüm bu gökyüzü etkileri bize der ki, dünyaya der ki, insanlık karmaşadan beslenen o kurban olmuşluk hallerinden özgürleşmeli. Çektiğimiz tüm acılar aslında aklımızın yolundan giderken ruhumuzun ve duygularımızın bize anlatmaya çalıştığını unutmaktan kaynaklanıyor. Sürekli bizden daha güçlü bir grubun, insanların varlığından korkarak, onların hayatımıza getireceklerinden, daha getirmeden, getireceklerinden korkarak yaşamaya çalışıyoruz. Gücü kendimizde değil, başkalarında arıyoruz. Bütün sorunumuz bu. Olaylar ve olumsuz giden her neyse bundan kaynaklanıyor. Özetle insanlık korkularının kurbanı olmaktan bir an önce vazgeçmeli. Gökyüzü bağıra bağıra bize bunu anlatmaya çalışıyor. Hep bir başkasının kötü ve olumsuz eylemlerinin bedellerini ödemekten vazgeçmeliyiz. Buna itiraz etmemiz gerekiyor ve bunun için de önce kendi gücümüze sahip çıkıp kabul etmek ve gücümüzü sindirmemiz gerekiyor. Güç kötülük demek değil. O hayal ettiğimiz mutluluğu, konforu, güvenli alanları başkalarının özgürlüklerini ve onların yaşam koşullarını engellemeden de başarabiliriz. Ve herkes bunun için kendi payına düşeni yapmalı. Gördüğü pisliğe, kire kafasını çevirmemeli. Duyduğu, yaşadığı haksızlıklara susmamalı. Bunu önce kendi hayatında yapabilmeli. Kendi hayatımızda gerçekleştirebilmeliyiz. İki yüzlü olmamalıyız. Gökyüzünün bağıra bağıra bize anlatmaya çalıştığı bu. Tüm yaşadıklarımızın temel amacı bu. İhanetinde, kirli olanında, acılarında, yaşadığımız haksızlıklarında, hastalıklarında, o ölmeye çalışan hallerimizin de tüm sebebi bu. Korkmadan, dediğim gibi sağa sola kıvırmadan ilerlemeliyiz. Sağlam olmalıyız. Böyle olunca da bize hiçbir şey olmaz. Bunu bilin ve böyle yaşayın. Size kapatmadan önce videoyu kanalıma abone olmanızı hatırlatmak istiyorum. Lütfen kanalıma abone olun. Lütfen videolarımı paylaşın. Çokça izlensin ki YouTube'da bizi desteklesin.
Tüm bunlarla birlikte kendinize çok iyi bakın. Hepinize sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.